Vel gıybetü, gıybet yapmak. Yani demek ki bak oruçluyken bir Allah muhafaza gıybet etsen, birinin hakkında ileri geri konuşsan orucun sevabı bozuluyor işte yani. 1000 sevap alacaksan düştü 500'e mesela. Hele biraz daha bir iki daha yapsan, şey yapsan 100'e düşer, 10'a düşer. Bir de bakmışsın başa baş yani. 0.50 0. Ne oldu? Oruç tuttun. Akşama kadar boşuna aç kaldın buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için oruçluyken çok dikkat edeceğiz. Birisi mevzu açarsa ben gıybet etmem. Ne yaparsın? Dinlerim. Ne anladım bu işten ya? Daha kötü. Daha kötü. Etmek mi, gıybet etmek mi günah, dinlemek mi daha günah? Dinlemek bir nevi daha günah. Niye? Ya sen dinlemesen o adam konuşmayacak ki. Bir ayet-i kerimede öyle buyuruyor. Semmâ'ûne lil kezibi. Yaramaz kullardan bahsederken devamlı yalan haberleri dinlerler buyuruyor. Bak kendisi yalan konuşmuyor. Yalancıları, gıybet edenleri dinlerler buyuruyor. E sen şimdi dinlemesen, şimdi mesela ben buraya geldiğim zaman şu anda mesela hayırda da böyledir. Şu anda siz dinliyorsunuz, ben konuşuyorum. Hangimiz daha çok sevap kazanıyoruz? Bir bakımdan siz daha çok sevap kazanıyorsunuz. O da niye? Şimdi ben buraya gelseydim, hiçbiriniz burada olmasaydı ben ne yapacaktım? Dönecektim, geri eve gidecektim. Burada bomboş kendime şey yapmayacaktım. Gerçi ben kamerayı kurar yine bir şeyler anlatırdım ama yani kamerada olmadığını düşün. Dönecektim, geri gidecektim bak. Bu şeyler konuşulmayacaktı. Ama şimdi siz gelmenizle beraber ne oldu? Bunlar konuşuluyor. Konuşulunca buna sebep olduğunuzdan dolayı bir nevi benden biraz daha fazla sevaba giriyorsunuz. Aynı şekilde birisi gıybet ediyor. Sen onu durdurmuyorsun, dinliyorsun. Sen dinledikçe ne yapıyor? Adam iyice gaza geliyor. Sen dinledikçe konuşuyor. Sen dinledikçe konuşuyor. Adamı sen konuşturuyorsun yani. Sen mesela konuşturmasan, orayı terk etsen adam dinlemiyor seni. Sus diyorsun, susmuyor. Terk et orayı o zaman. Kendi kendine deli değil herhalde. Kendi kendine konuşacak değil. Onun için bunlara dikkat edeceğiz. Ne yapacağız? Ne dinleyeceğiz. Ondan sonra ve nemime, söz gezdirmek. Adam sana bir şey söylüyor, sen gidiyorsun. Hani burada özellikle insanları birbirine düşürmek. Onun lafını ona alıyor, ona götürüyor. Bak senin hakkında böyle şöyle söylüyor, şöyle yapıyor. Onu ona düşman ediyor. Ondan alıyor, oraya götürüyor. Böyle yaparak insanları birbirine efendim işte küstürüyor, haset ettiriyor, kavga çıkarttırıyor, gürültü çıkarttırıyor. İşte nemime. Yoksa mesela birisi bana birisi hakkında iyi bir şey söyledi. Ben gitsem ona desem ki ya falanca hakkında, senin hakkında zaten böyle güzel şeyler söylemişti. Bu laf gezdirmek mi? Değil. Anlaşıldı mı? Ha, gıybet mesela. Gıybette de bazı durum olur. Gıybet yapman icap eder. Nasıl gıybet mesela? Şimdi mesela biri sana geliyor, diyor ki Biri sana geliyor diyor ki ya senin komşunun bir kızı var. Bizim oğlan da ona talip olacağız. Komşunun kızına talip olacağız. Sen de bu komşundur. Sen tanıyorsun hani kız alacak, kız verecek icabında tabii ki araştıracak, soracak değil mi? Şimdi ben komşumu ben iyi biliyorum. Ama şimdi ben onun yanlışını, diyelim ki mesela çocuk haylaz, çocukta alkol var, çocukta kötü işler var, kötü yollar var. Ama ben şimdi onun hakkında kötü konuşamam ya, gıybet olur dersem ben yanlış yapmış olurum. Ben orada o kişinin yanlışlarını o efendim aileye söylemek zorundayım. Anlaşıldı mı? Veya başka bir şey, adam mesela geliyor bana diyor ki hocam işte falanca kişiyle bir iş yapacağız, bir ortaklık yapacağız. Ben falanca kişiyi tanıyorum ki bu adam yaramaz. Yalan var, dolan var, kandırır adamı, yani biliyorum onu diyelim. Ben şimdi diyebilir miyim ki ya ben şimdi bu adamın kötü huyunu nasıl buna söyleyeyim? Orada söylemezsem ben yanlış yaparım. Diyeceğim ki aman ha, uzak dur. O adamda yalan var, dolan var, seni kandırır, seni perişan eder, malını alır. Uzak dur diyeceğim. Anlaşıldı mı? Bu gıybete girmez yani. Bunları da iyi ayırt edelim.